Şunu hepimiz biliyoruz. Özellikle yerel dernekler anlamında varlığımızı sürdürme konusunda hepimiz çok sıkıntı çekiyoruz. Sadece aidatlarla bu işlerin gitmediğini siz yönetici arkadaşlarım bunları çok yakından biliyorsunuz. Bu nedenle zaman zaman gerek kendi içinizde sohbet ederken gerekse bu vesilelerle bir araya geldiğimizde ne söylüyoruz? Haklı olarak az önceki saydığım sıkıntılardan dolayı Çankaya Belediyesi'nden şunu isteyelim, Çankaya Belediyesi şunu yapsın gibi talepleri seslendiriyoruz. Ancak Çankaya Belediyesi'nden bu anlamda düşündüğümüz anlamda bir destek alamıyoruz. Bu talepler çok yüksek sesle söylediği zaman daha önceki toplantılarında sanıyorum Kızılırmak Köy Derneklerinin kahvaltılı toplantısında ilk defa yüksek sesle söylemiştim. Çankaya Belediyesi'nden bir şey istemeyelim. Çankaya Belediyesi'ni isteyelim. Çankaya Belediyesi'ni Çankaya Belediyesi'ni bizi temsil eden, içimizden bir arkadaşımızı ekibiyle birlikte oraya tuttuğumuz zaman dernekler anlamında sadece aidatlara kanmadan, aidatlara kalmadan ve üyelerimizin hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda ihtiyaçlarının tartışılmaz bir şekilde yerine getirileceğinden asla endişe etmeyin, şüphe etmeyin. Eğer biz bunları yapamazsak hala hala bir şekilde ricacı minnetçi otuz kişinin kabul edildiği kabul salonlarında onları oraya biz taşıyor olmamıza rağmen bize özel bir zaman bile ayırmaksızın, taleplerimizi dinlemeksizin, tabiri caizse eski politikacıların yaptığı gibi sigara paketinin üstüne yazarcasına baş sallayıp ondan sonra hiçbir şeyin gerçekleştirilmemesini göz önünden uzak tutmayın arkadaşlar. İçimizden birinin Çankaya Belediye Başkanı olması halinde bu sorunlarda asla sorun yaşamayacağımıza yürekten inanmalıyız. Ve biz bunu da Murat Gündüz ile yapabileceğimize inanıyoruz.
Eğer bizim bu derneklerimiz sadece aidatlar üzerinde yürümeye devam ederse üç sene sonra, dört sene sonra biz buraya yönetici bile bulamayacağız. O nedenle arkadaşlar önümüze ciddi bir fırsat doğmuştur. Bu fırsatı az önceki söylediğim hassasiyetlerle değerlendirerek bu gücümüzü göstermeliyiz. Bu gücümüzü şöyle değerlendirerek, yani Murat Gündüz gibi arkadaşımızın oraya gelmesi demek, bizlerin oraya gelmesi demektir. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Konuyu fazla dağıtmadan bu anlamda diğer arkadaşlarımızın da görüşünü alarak bugünkü toplantıyı e, çok güzel bir başlangıç yaptık. Umarım daha geniş alanlarda, daha geniş yerlerde Murat Bey adaylı, aday adaylığını veya Çankaya Belediye Başkanlığı'na aday olduğunu, tabii ki ilk resmi ayak Çankaya İlçe Başkanlığı'dır. Çankaya İlçe Başkanlığı'nda böyle bir açıklama yaptığı zaman söylememe gerek yok ama yine söylemekte fayda buluyorum. Bütün köyünüzü Necati Bey'i trafiğe kapatacak şekilde oraya yığmanızı istiyorum. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Teşekkür ederiz başkanım. Tabii ben de bu konunun e, perçinlenmesine adına e, küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum müsaadenizle. Tabii temsili içinde bulunduğumuz partiye bir e, somut bir şey götürebilmek için buradaki Murat Gündüz Bey'e desteğimizi somut olarak ifade etmek için e, mümkünse başkanlarımızdan bir ricamız olacak. Tabii ki bu yönetim kurullarının e, onayıyla oluşabilecek destek kararlarının e, imza, imzalı olarak Murat Bey'e iletilmesi gerekiyor. Tabii ki e, projeksiyonlarında bunu e, sunması gerekiyor. E, aynı zamanda başkanlarımızdan ve temsilcilerinden şunu da rica ediyoruz. Tabii ki bugünkü e, ve bundan sonraki desteklerini e, C H P'nin biliyorsunuz web sitesi var. E, bu web sitesinde görüşlerini, Sayın Murat Gündüz'ün desteklerini belirten e, ifadelerini belirtirlerse, yani webde sayfalarına katılımlarını sağlarlarsa çok seviniriz. E, bu da çok belirleyici bir e, şey olacaktır. Somut, e, somut destekleyici bir örnek olacaktır. Örnek teşkil edecektir. E, bu konuda başka görüş almak isteyen başkanlarımız varsa ben yine söz vermek istiyorum.
Ben Hikmet Parlak, Adıyaman Köyü'nü temsilen katılıyorum. Bundan yıllar önce biz bağımsız bir adayımız vardı, İbrahim Bey. Soyadını hatırlayamıyorum. Ee, orada da İbrahim Bey'i destekleme kararı aldık ama İbrahim Bey'i desteklemedik. Bu hatayı Murat Bey yaşamaması için e, biz ilk önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğiz mi? Onu bir netleştirelim. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceksek ve Murat Bey'le de karar kıldıysak Cumhuriyet Halk Partisi'nin her gün kapısını çalacağız. Salı günleri de grup toplantısı oluyor. Bu grup toplantılarında grup toplantılarına katılarak e, buradaki e, grup başkanlarına, milletvekillerine Murat Bey üzerinde biz Dikmen'i kazanacağımızı ifade etmemiz gerekir. Aksi takdirde buradaki yemek burada biter. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ben bir küçük parantez açmak istiyorum. Bazen sunum yapan insanlar çok kendilerine ait objektif düşüncelerini çok rahatlıkla ifade edemiyor ama burada ORVAK bünyesi içerisinde Eğitim Komisyonu adına yaptığımız çalışmalarda bazı dernek başkanlarımız hatırlar ki bu birlik beraberliğimizin sadece siyasi bütünlük adına değil, eğitim ve burs anlamında da birlikteliğimizi yapalım. Burada konuştuğumuz her şeyi, paylaştığımız birçok şeyi tabanımızda kendi köylümüze anlatmak gibi e, görevlerimizin olması gerektiğine inanıyorum. Yani bu gerçekten belki de yani Kızılırmak yöresinde belki de böyle büyük katılımlı, belki de ilk ve önemli bir e, toplantı olduğunu düşünüyorum. Çok e, kendi toplumumuz adına da çok önemli bir e, gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. Dolayısıyla e, bireysel anlamda ben dahil olmak üzere buradaki tüm konuşulan fikir ve düşüncelerin, Murat Bey'e olan deste- desteğimizin kendi tabanımıza, yani kendi köylerimize aktarmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Ben e, Sayın Başkanlarımdan bir şey rica ediyorum. Bu karar defteri altına alınır tabii sizin e, aldığınız kararlar yönetim kurulu üyelerine beraber. Onu böyle bir imza altına alınıp karar defterinin fotokopisini tamam mı Murat Bey'e ulaştırılırsa, dosya haline getirirsek biz onu daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü işin ciddiyeti anlaşılır yani. Bizim birliğimiz beraberimiz anlaşılır. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Küreye Köyü Derneği Başkanı Ali Gözeloğlu. Aynı zamanda Kızılırmak Yerel Dernekler Federasyonu Meclis Başkanı olarak sizleri tekrar selamlamak istiyorum. Arkadaşlar biraz önce bir şeyler bahsettiler. Buradaki tüm konuşmacıların ifadeleri şuydu. Birlikte olmak gerektiğine inanıyorum. Birlikte olmanın yolu da Kızılırmak Yerel Dernekler Federasyonu çatısında altına, altında toplanan köy derneklerimiz, arkadaşlarımız, oranın temsilcileri. Bizim gündemimizde aynı şekilde burada konuşulanlar gibi yerel seçimler var. Muhtarlık seçimlerinden tutun, belediye meclis üyeliklerinden belediye başkanlıklarına kadar gündemimize almamız gereken konular var. Bunun başlangıcını da biz önümüzdeki Perşembe gününden başlayarak yerel derneklerimizin başkanlarını, yerel derneklerimizin meclis temsilcileriyle toplantılar yapacağız. Bu toplantılarda deminden beri burada arkadaşların üzerinde durup vurgulamaya çalıştıkları bir olay var. Birlik olalım, güç olalım. Önce biz bir birlikleri sağlamak zorundayız. Bu birlikleriyle buraya katılan arkadaşlarla birlikte Kızılırmak Yerel Dernekler Federasyonu çatısı altında başlatmak istiyoruz. Bu yerel derneklerle birlikte bizim gibi düşünen diğer dernekler, diğer federasyonlarla da işbirliği yapmak durumundayız. Biraz önce arkadaşın bir önerisi oldu. Köy dernekleri, köy dernek yöneticileri, Sayın Başkan adayımızdaki saygıyla karşılıyorum, cesaretinden dolayı ben de kutluyorum Murat Bey'i. Gönül arzu ediyor ki içimizden birilerini mutlaka bir yerlere taşıyalım. Yıllarca şunu söyledik biz. Biz yönetilmekten bıktık, usandık artık. Yönetmek istiyoruz. Ama yönetebilmek için de güç olmak zorundayız. Bu gücü de herkes bireysel anlamda veya yerel anlamda köy dernekleri şeklinde ayrı ayrı girişimler yerine bir çatı altında bir güç birliği yaparak gücümüzü bir yerlere hissettirmek zorundayız. Biz bu gücü bir araya toplamadığımız müddetçe bizi bugüne kadar ciddiye almadıkları gibi bundan sonra da ciddiye almayacaklar. Ciddiye almanın bir tek yolu var. Hiçbir bireyi dışlamadan, hiçbir arkadaşımızı sen bilmezsin, sen anlamazsın demeden bir çatı altında toplayabilmektir. Biraz önce arkadaşlarımız bahsettiler. Biz birbirimizin ayağını çermelemekle meşgul olduk bugüne kadar. Bireysel çıkışların altında şu gerçek yatıyor. Birey anlamında biz bir yerlerde yer almak çabası içindeyiz.
Herkes gidiyor kendi bireysel çıkarları adına bir şeyler istiyor. Büyük parça bir şeyler istiyorlar ama sonuçta karşımızdaki istekte bulunduğumuz insanlar bize bakıyor. Bunlar kırk yamalı bohça, bir araya gelemiyorlar. Hepsi birbirinden farklı istek ve e, taleplerde bulunuyorlar. Hangisinin isteğini yerine getireceğiz diyorlar. Ve bizi ciddiye almıyorlar. Ciddiye alınmanın bir tek yolu var, güç olmaktan geçiyor. Yıllarca bunun mücadelesini vermeye çalıştık. Bundan sonra da bunun mücadelesini vermek zorundayız. Bu anlamda arkadaşlar bir yerlere birilerini taşımak istiyorlarsa ki istiyoruz, güç olmak zorundayız. Bu gücümüzü de federasyon çatısı altında birleştirmek durumundayız. Ayrı ayrı köy derneklerinin istem ve talepleri değil, federasyon talebi noktasına taşımak durumundayız. Bunun için de biraz önce söylediğim gibi ilk cümleden biz meclis toplantılarında yerelde neler yapabiliriz gündemimize almak durumundayız, alıyoruz. Oralarda tartışacağız değerli arkadaşlar. Orada bir güç birliği oluşturacağız. Birey anlamında bir yerlere mesajlar göndermek bize pek fayda sağlamıyor. Kitlesel anlamda mesajlar göndermek zorundayız. Bunun için de ciddi anlamda tartışmak durumundayız. Tartışalım, ortak karar verelim, ortak kararlarımızı birlikte uygulayalım. Benim Kızılırmak Yerel Dernekler Federasyonu Meclis Başkanı olarak buraya katılan tüm arkadaşlardan istek ve dileğim bu. Önce biz kendi içimizde bir güç birliği oluşturmanın yolunu araştırıp bulalım. Bulacağımıza da inanıyoruz. Çünkü hepimiz çok iyi niyetliyiz. Bugüne kadar hep dışlandık, yok sayıldık. Biz varız diyebilmenin yolu da güçten geçiyor, tekrar altını çizerek söylüyorum. Önce güç olmak durumundayız. Onun için ben buradaki tüm arkadaşları ki çağrımız açıktır, bunu ayrıca bildireceğiz ama hazır arkadaşlar da burada görmüşken söylüyorum. Meclis toplantılarımızda bunları tartışacağız, görüşeceğiz, komisyonlar oluşturacağız, heyetler oluşturacağız ve yapılması gerekenlere ortak karar vereceğiz. Ortak karar adına biz güç olduğumuzu bir yerlere yansıtmaya durumundayız. Ben cesaretinizden dolayı, bu yapı içerisinden adayım demenizden dolayı sizleri kutluyorum. Orvak'ı kutluyorum. Gerçekten bizleri bir araya getirdiniz. Bizim dernek yöneticilerimizi ve dernekteki arkadaşlarımızı bu vesileyle sizin vasıtanızla da bir arada görme nasip oldu. Bunun için de sizlere teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Sonuçta tek cümle söylüyorum. Önce kendi aramızda güç birliğini sağlamak zorundayız. Hepinize saygılar.